Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm.
Açma değil ama. Ben açma ya. Açma. Arkadaşlar.
Piranalar geliyor, piranalar.
Sana nasıl kaçıyor bir tanesi.
Gel. Şşt. Bak.
Hemen açamadım.
Hadi buraya. Şşt. Hı. Hı.
Yam yam yam.
Heh.
Yam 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 yam.
Hı. Hı.
Yemek artık sıra yemek.
Heh.
Dur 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 dur. Yemek zamanı. Yemek zamanı.
Yemek zamanı değil mi?
Ya arkadaşlar göstereyim mi?
Heh. Heh.
Evet.
Taha.
Bu nasıl?
Bak şimdi yukarıdan saç kurutma makinesini getirsene bir oğlum.
Yiyecek. Tamam.
Arkadaşlar bakın.
Hı.
Bu şimdi nasıl yiyecek?
Hı.
Arkadaşlar bakın ben.
O şimdi geçer yer o arada. Bak aradan bir yer bulur kendine.
Arkadaşlar ben çok güzel popeti
Heh.
Oy.
paralattım.
Evet, çok güzelmiş kız popetin. Heh.
Getirdim.
Evet dostlar, köpeklerimizi ev içi seslere nasıl alıştırıyoruz? Böyle bir şey yerlerken yani dikkatleri en azından başka bir şey üzerinde odaklanmışken böyle bak, elektrikli süpürge daha hani çok ses yapıyor ama bak açıp kapatarak etrafında dolaşarak, değil mi Taha? Bak. Bak mesela bir tanesi bakıyor, bakıyor. Gitmez. Onun derdi yemekte. Hı. Kalesi anladı yavruları. Hı? Bak. Bir kere sadece sarı buraya baktı.
Ha, ha.
Şşş, eşkıya.
Ben eşyaları
<laughs>
Hemen geri kaçıyor.
yapayım.
Değil mi?
Eşyalar
Vallahi gidiyor, gezmeye gidiyor, gezmeye. Gezmeye gidiyor.
Baba pişer eşyalar.
Kesin karnı doydu da. Hı.
Mavi eve alıştı.
Hı.
Her yeri geziyor.
Hı.
Arkadaşlar belki daha bir şey bulamadı. Ben
Dostlar bak. Bak şöyle yapıyor. Bak mesela yanında çalıştırıyorum ama.
Önce şey yapayım ya. Ne?
Hı.
Mavi alan kaçıyor.
Yo, hava ona doğru gidiyor ya ondan.
Ya ya. Hemen geliyor.
Lan dur bakayım. Dur.
Hı. Dostlar böyle yavaş yavaş.
Arkadaşlar hepsi geri bana geliyorlar.
Evet arkadaşlar, hepsi adaya gidiyorlar.
Dur. Arkadaşlar en güzel kollarım var.
Bak bir arkadaş sordu. Ee, diyor ki hani yukarıda yer varsa e, buraya bir hani kafes yapsan köpekler daha iyi olmaz mı güneşten diye. Dostlar Allah'a. Albay kaçtan? Güneş buraya küsmüş. Aa, hava böyle.
Bir tanesi koltuğun altına kaçtı. Mavi. Oy.
Bak geldi o da.
Abi sen Aa, bitirdiler.
Heh. Kalesi ya, kalesi de burada yavrularına bakıyor.
Hayır. Ağlama ne? Hemen ağlama.
O yüzden kapatıyorum dostlar ki hani kalesi de stres olmasın hayvan.
Hemen ağlama. Hemen hemen ağlama. Hemen ağlama.
Çünkü gördüğüm stres olacak. Boşu boşuna uğraştırmaya yalandan yere gerek yok hayvanı.
Arkadaşlar bakın.
Ha?
O siyah çok hep beni seviyor.
Hı hı.
Bak ben şilemesini yasak artık.
<laughs> Hı. De.
Aa.
Koltuğun altına girmeye çalışıp duruyor.
Hı. Hı. Evet. Mamalarını bitirdiler.
Şaka kaçmıyorum artık. Nasıl ya?
Heh.
Neredesin siyah? Aşkım ne yapıyor? Aşkım
Fazla olsun, eksik olmasın.
Şaka gidemiyor bir şey.
Ay, bir tanesi hır yapıyor.
He?
Bir tanesi hır yaptı.
Dışarıdakilerden?
Hı. Evet.
Kalesi!
O mu yapıyor?
<laughs> O acıkmıştı baba.
Hı?
Ağzını silmeye çalışıp duruyor.
Hı?
Ve kaçıyor.
Bakayım bakalım bir. Bak.
Kirlemişsin şakası.
Tanıyorlar yavaş yavaş her yeri. Tiplere bak. Ne oldu? Ha, bu da albay gibi. Kamerayı eğdim mi yanına gelecek. <laughs> Oo, kuyruğa bak hele. Erkek ya, artist havada geziyor. <laughs>
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Benim siyah yiyor bir şeyler gene.
Sen siyah mı yiyor bir şeyler?
Arkadaşlar bakın bende ne var?
Hı.
Arkadaşlar bende ne var bakın.
Hı.
Bak.
<laughs> Aa evet.
Paket var. Bazı şeyleri var.
Popeti kim aldı sana bugün ya?
İnir.
Enes. Hediye mi aldı Enes sana?
Hı. O benim beste Freund'u.
Hmm. Enes senin en iyi arkadaşın. Peki sen Enes'e hediye aldın mı?
Anladım.
E sen de ona hediye alman lazım.
Ama yine seni alayım. Bir de Baba bomba alayım mı? Hı?
Hı?
Barbie bomba.
Olur.
Nein, senin bir tane Freundschaftskette vardı ya kolye.
Ha, Freundschaftskette olabilir bak, evet.
Hı, onun var ya bir tane adamın hani bir kalbi
Hı hı.
Kalbim kırıldı
Hı hı.
beste
ya.
Hı.
Sağ birini ona verelim dedim.
Evet.
Aslında geçen dedim ver dedim kıyamadı.
Ha.
<laughs> Vermedi.
Anne.
<laughs> Bak.
Şimdi bak bak. Kendi kendine artistliğine bak.
Hı. Sarı değil mi?
Hı.
Baba bak, kuyruk kuyruk sallayışa bak, kuyruk salla bak. Taha otur otur, Taha otur, bir dalsın sana, otur bak.
Cengiz Han. Bak hele bak. <laughs> Geri kaçma. Oraya şeye gitmesin. Ha bak oraya çıkmasın işte. Fayansa çıkmasın. Fayans diyorum. Laminata çıkmasın.
Bak gidiyor.
Hı. Buraya hoppa. Hı.
Benimki gitti, kayba gidiyor.
Hop.
Lan gitti.
Heh.
Aşkım gelmesin.
Bak.
Yasak aşkım.
<laughs>
Yasak, yasak, yasak.
Hı.
İşte doyan
Tabii doyan kenara çekiliyor.
Benimki doyan bu.
Heh.
Benimki doymadı.
Bak o eşek alıştı hemen oraya. Hep oraya gidiyor. He.
Baba, benimki alışmış zaten.
Hı hı.
Buraya ah
Evet.
Hı.
düştüm ya. Bye.
Bak. Heh. He?
Eh, eh. Baba sana siliyor.
kırmızı
He.
Baba siliyor.
O kırmızının rengi var ya günden güne.
değişiyor.
He. Bu da kara çocuk.
Vallahi.
Hı? He. <laughs> Bak.
Ay geçen, ay geçen diyorum, dün ne yaptı biliyor musun?
Hı.
Bunlar yemeklerini yediler akşam yedirdim.
Hı.
Sarıyla hangisiydi bilmiyorum ama birbirine suratlarını yalıyorlar, temizliyorlar.
Happy birthday, kırmızı, kırmızı.
Yalı he.
Oturmuşlar.
<laughs>
Baba.
Telefonum o an yanımda değil, yoksa çekecektim, sana gönderecektim.
He. Hı. İşte telefon yanımızda olmayınca o kadar çok şeyle karşılaşıyoruz ki böyle. O geçen mesela bir tanesi bir osurdu, yedi sekiz saniye sürdü osuruk. Hani abartısız, aralıksız.
Hey,
Hı. Gel dur.
Hı hı.
I will worry, buddy, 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 buddy.
Bak, ee, bir o, o kırmızı bak böyle çekingen.
Yemin içine girip duruyor. Bekle. Yapayım, masaya koyayım mı?
Bak.
Yemeği.
Go.
Hı.
Koca masaya koyayım.
Ama o en küçükleri olması lazım değil mi?
Bir tanesi
Aa, en
Baba buna
Sarı olan mı?
küçükleri değil herhalde. En küçüklerden bir, bir o küçük mesela.
git
Bak bu yeşil böyle ama meraklı.
O sarı da olan.
Heh. Hı.
Şimdi bak maviye bak bak.
Şimdi alıyor gidiyor.
Adaya şey yapıyor.
Hı? Hı.
Böyle gidiyor.
Bak. Telefonu koklayıp yalıyor. Ne yapıyorsunuz? Yüzümü yalamaya geldiler. Bak. Hı hı.
Baba.
Bunun altına gir.
Hı?
Lan, lan, ona vurma.
Hı. Bak.
Lan ayı.
Ne yapıyorsun? Hı? O saçım başım her yerim dağınık da. Aha.
Senin tabanınki yaptı.
<laughs>
Lan gelme ayı.
Yeşil, e, o hep öyle.
Berduş.
Gel dost ya.
Kim o, sarı mı da o havlayan?
Evet sarı.
Hı, sarı.
Şş, sen gel bakalım şöyle şuraya bir gel.
Daha bana sevdi.
Gel böyle bu tarafa doğru git. Ha. Gidin bu tarafa. Bak <laughs> kaçıyor gene o.
O halıyı çok sevdi ya.
<laughs> He. Onun derdi halı.
Nasıl kaş?
He.
Nasıl e...
No.
Ya Cengiz Han halı alsın eve bol bol. <laughs> Bu tarafa. Hadi.
<laughs> Dedi kasası.
Gelin bakalım buraya. Şşt.
Ayılar.
Gel.
Gideceğim dedi.
Gel. Ayıcık.
Hayır.
Bak.
Baba beni oturtmuyorlar.
Heh. Elimi mi ısıracaksın? Bak bakalım tadına bir. Kokla ha. Bak elimi yalıyor bak. Senin kafan mama olmuş.
Git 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 git.
He küçük. Ne küçük.
Evet hadi gidelim pipi.
Ada.
Nasıl geliyor eşekler ya. Hı.
Bu koşup duruyor.
Hı? Hı?
Mavi koşup duruyor.
Ada o, o ta, siyah tasmalıyı da bırak biraz dolaşsın kardeşleriyle. Heh.
O çok sevdi de.
Ha, ondan zaten her seferinde o elinin onun.
Ay ay ay.
Bu beni oturtmuyor baba.
Heh, yani.
Oturtmuyorsunuz zaten beni Allah Allah.
Oğlum ne?
Allah.
Baba o seni beğendi.
Ha, gri de beni beğendi değil mi?
O da beni beğendi baba.
Heh.
Eh düştüm.
Heh.
Tamam.
Bak sarıyı bu tarafa çekin. Heh.
Abi.
Heh.
Lav.
Hepsi oraya gidiyor.
Arkadaşlar onlar hiç beni bırakmıyorlar.
Hı. Lan ısırma lan. Bak. Heh. Şş. Aa.
Ne zannetti acaba?
Ne bileyim parmağım. Bak hani böyle tutmuyorum ki meme sanmasın diye ekstra böyle tutuyorum.
<laughs> Baba ben de geliyor.
Heh. Heh. Hı.
Yar, artist.
Heh.
<laughs> Sarı olan.
Aa. Sarıya bak sen.
Ay. Lan ay. Ay. Ne yap?
Kafa attı vallahi şeye. <laughs>
Masaya mı?
Hı.
Evet.
Vay psikopat vay.
Happy happy happy.
Hı. Hı.
Mavi olan çok fena ya.
Hı. Hemen sağa sola kafa atıyor.
Deli. Deli deli.
Bak. Bak bir şu şu çek bak.
Bu havladı.
Bak bir tek bak bu çekingen böyle.
Kaçıyorlar.
Hmm, o hep öyle ama ya. Aşağıda da hep öyle o.
Heh. Ya. Alışacak ama o da yapacak bir şey yok.
Burası sinsi sinsi gidiyor.
Heh, heh, bak. Heh, heh. Heh, bak. <laughs> Anası dışarıdan havlıyor bu. <laughs>
Ayıcık.
Hı.
Evet. Baba o mavi ayıcık.
Hı. Hı. Şşt, gelin buraya lan.
Lan baba.
Hey, şşt.
Lan orada.
Gel, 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 gel.
Her yere geziniyor.
Ha.
Nereye gidiyorsun?
Artiste bak. Heh, hop.
Ateşe bak.
<laughs>
Lan benimki geldi. Sen gelemezsin. Gel. Baba.
Ada arkanda var. Onu çıkarıver arkandakini.
Ay ayak.
Hı hı.
Ayağını sıç.
Gel. Nein. Gidemezsin.
Gel sen bir buraya götürsen. Gel. Baba. Gel.
Ada biraz da o kırmızıyla ilgilen, tamam mı böyle kızım? Onu da çok sev ki bak o da korkmasın. O biraz korkuyor, çekiniyor böyle.
Ay, ayağını hocam üstüne sürüyor.
Hı? Hı. Bak hepsi çok meraklı.
Bak o da gitti.
Heh.
O da gitti.
Hepsi çok meraklı, geziniyorlar. Bir tek ha bu kırmızılı
Gel seni seveyim.
Mavi bir atlasaydı koştura koştura gelecekti, atlayamadı tonlara.
böyle çekingen. He, atlayamadım orada ayağında.
<laughs> Yoksa koşa koşa gelecekti.
<laughs> Tontalak.
<laughs>
He. Bak hele şunlara.
Ay kalesi.
Vallahi bak panjurları birazdan parçalayacak kalesi.
Ha. Kalesinin derdi yavrularına gitmek. Neyse olmaz, şimdi kalesiyi de alırız içeri. Yavrularını yine bir emzirir. Bak şimdi mama yediler.
Hadi.
Aslında karınları tok olması lazım ama annelerini görünce yani az buz da mama koymuyoruz. Yani çok veriyoruz mamaya.
Baba o gitmiyor.
Hı. Gel bakalım buraya.
Ya bunu mu sevdin sen?
Hı.
Lan gel.
Ha işte içgüdüsel olarak illa yine emecekleri emsinler annelerini, sorun değil.
Gel. Allah Allah. Hep bana geldi mi?
Heh.
Oo,
He.
Hep bana geldi
oo.
Hı.
aşkım.
Hangisi sana geliyor?
Bu uçuyor. Hep bana geliyor.
Siyah mı geliyor? He bak ya.
Artık gidiyorsun yasak.
Hı.
Anneyi alalım mı artık içeri? Hı? Hoş.
Heh. Yavaşça kim alabilir onu içeri?
Ha?
Ben alayım mı?
Ben alırım.
He?
Ben içemem.
Albaya...
Şuna bak. Hepsi bacağıma geliyor.
O.
Kalesi!
Kablo şey yapıyor daha.
Yiyor. Kablo yiyor.
Anne.
Şimdi annesi gelsin, annesine deli olacaklar. Hepsi ona gidecek. Ama albaya dikkat edin. Tamam değil mi hepsi yavruların? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam tamam.
Hepsi burada. Daha dikkat et ama.
Sayalım da. Heh. Şşt. Eşkıya. Buraya.
Albay sakın.
Hı.
Sen gel.
Hı.
Vallahi bak.
Sen gel kalesi.
<laughs>
Dur.
Heh.
Hadi kalesi gir.
Kalesi gel.
Aşkım.
Bak şşt. Albay.
Ne?
Hı.
Hemen panjur indir ama.
Heh. Kalesi.
Ayrılmak sanki.
Hı. Nerede o?
Hepsi Oo, kulakları üşümüşsün senin.
Heh. Hı.
Ay şimdi değil mi?
Heh. Bak kırmızı bak hav hav yapıyor. Anneye gidecek. Ya da anneyi mi arıyor? Heh. Bakalım. Hı.
Ay.
Anne işe
Bu anne, şu annesi zannetti bak.
Bak tamam şşt, dur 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 sakin dur, bir yere git, sakin dur, heyecan yapma kız.
Kalesi tamam tamam tamam.
Heh. Dur heh.
Hah.
Bak.
Oturdu.
Oo, memeler şişmiş iyice.
Sen anneye gidelim.
Ya. Bak daha yeni mama yediler ama <coughs> Hı.
Gidemezsin. Bir tanesi saklanıyor.
Saklanıyor, gene girdi alta.
Baba beni orada
Hı?
Neyse
bekliyorum.
Hı?
Yiyor.
Hı.
Zaten öbür tarafa gidiyor.
Dur bakalım. Hı.
Sesini duyuyor.
Kalesi.
Buraya getir, buraya getir kalesi. Kalesi getir.
Aynen.
Çıkarabildin mi? Ha? Koy şu buraya koy, kendi bulsun annesini. Hı. Tamam bak.
Kalesi. Ya nerede?
Gidiyor.
Üstünde mama var ya ondan. Dur. <laughs>
Ama saat birden beri kayıp.
Bak kalesi ben düşürdüm.
Bak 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 meme alıyor.
Demin de sandalyenin altına uzanmaya çalışıyor.
He, aynen. <laughs> Onu dün de yaptılar. Hı.
Anneyi bulamadım.
Hı.
Kalesi.
Şşt, kalesi git şuraya ortaya bir yere. Otur oraya.
Düşecek şimdi ay.
Şşt, dur. Bir şey olmaz. Aa, ezmez öyle.
Bak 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 bak. <laughs> Bak sandalye gidiyor, gördün mü?
Şşt. Heh.
Ne yapacak bilmiyorum.
Onun derdi o mamanın kokusunu alıyor ya şimdi ondan. Heh.
Heh, ben şimdi şey döndüreyim mi kalesini?
Heh. Heh. Yok yok yok.
Anne anne kendisi yapar.
O kendi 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 gitsin. Hı. Hı.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim.
Ama gösterdin hediyelerini az önce.
Ama unutma modelleri.
Ya.
Tamam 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 bak anne dedi tamam tamam.
He?
Arkadaşlar bakın.
Heh.
Bak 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 anne dedi.
Ne o? Ne o? Göster. Hı.
Küme.
Küme. Kolye değil mi? Kolye küme değil mi? Heh.
Baba kırmızıya bak.
Kolye diyemiyor kızım, küme diyor değil mi? Ha?
Gözüne bak gördün mü?
Ha? Ha.
Annem ne yapıyor bak.
Kalesi dön.
Hemen bakalım. Rahat. Hepsi rahat rahat o yolunu bulur oğlum onlar.
Dön.
Yatsana kız. Yat.
Hı.
Tango.
<laughs> Heh.
Yatmayı öğrendi.
Ha? Heh.
Ama bebekler yüzünden yatamıyor.
Yine mi? Ha.
Kırmızıya baksana bak buradan bir oraya buradan bir oraya.
Ha.
Meme bulamadı kendine.
Vallahi.
Şuna baksana, hepsinin üstüne çıktı.
Bu nereye üstüne çıktı.
He. <laughs>
Hoppa.
O ağır düştü. <laughs>
Ama saat birden beri anneyi görmüyorlar.
He, ee. Birdenbire anneyi görmese de mesela mamalarını yiyorlar hani.
Hmm.
Fazla fazla yiyorlar ama işte.
Ama özlüyorlar işte onu.
Arkadaşlar ben poposunu.
Onlar anneyi görmüyor ki, onlar memeyi görmüyor. <laughs> Önemli olan anne değil, önemli olan meme.
Meme.
Değil mi kalesi?
Nasıl bakıyor kalesi?
<laughs> Ee?
Bak uyuyor bak uyuyor.
Hı?
Uyuyor.
Gene bak.
Bizimkini görüyor musun?
Şakir ya.
Arkadaşlar.
He.
Be baba sen bir şey söyleyeyim mi?
Bak üstüne iki ayağını bak
Söyle.
Ben kinodaki Rupi gitti.
üstüne çıktı bak.
He.
Bak bak. Şuna, şuna bak bak
Rupi.
He, yukarıdan dalıyor, üstten dalıyor değil mi araya?
üstüne.
Neye gittin kindergarten'a?
Rupi.
Ropiro ne?
Ben böyle zengin yapıyorsa oraya oraya gitti.
Ne zengin yapıyorsun?
Rupi.
Tam nasıl zengin yapıyorsun?
Hepsi kuyruklara bak bak.
Çakmati, çakmati, çakmati. Çakmati,
Hani bu hepsinin üstünde yatıyor.
Emebiliyor mu acaba oradan?
Galiba.
Hmm, onu mu zengin yapıyor?
Ama kalkmazdı.
Kuyruklara baksana hepsine.
Aferin. He.
Yanından çek ben onu çok korkutucu.
Kuyrukları.
Yandan olunca böyle offside'lılar şu an. Hepsinin kuyrukları havada, dötler açık. <laughs>
Hepsinin üstünde
Hı hı.
O aradan girecek o.
He.
Biraz hızlı hızlı hareket ediyor.
Aynen öyle. Üstlenden müstlenden kardeşler hiç umurunda değil. <laughs> Yeter ki o kendine ait bir şey bulacak oradan. Oğlum on tane var anasını satayım toplamda. on taneden iki tane fazla kalıyor. Gene paylaşamıyorlar. Öğrendin mi şarkıları sen? Sana tipe ya. Hı. Hı. Az önce bak elektrik şey hmm, saç kurutma makinesini açtım.
Hı.
Hangisiydi o bakan ya? Sarılı mı? Yok.
Ya sarıdı galiba. Ya önce sarı bir kere bakmıştı.
Heh.
Sadece o zaman.
Bir kere biri baktı. Ondan sonra çevirdi kafayı, gene oturdu mesela yemeğini yedi.
Bak ana bekle be. Abi, abi şimdi bak.
Daha fazla da şey böyle hani açık tutarım ama videodaki onun sesi çok çıkacak şimdi.
Bak şimdi ben de bak.
Ha. Ondan kulak tırmalamasın diye.
Aynı kalesi.
Hı.
Kalesi de bir kere bakıyor.
Hı. Hı.
Şey gidince de devam ediyor.
Hı. Yani hı. Ama işte şimdi yavrular ya. Yavruların buradayken alışması lazım ki sonra yarın bir gün gittikleri yerde insanlar onunla uğraşmasın.
Hı.
Hı. Şimdi mesela böyle birazcık daha şey olsunlar. Elektrik süpürgesi bundan şimdi bundan başlıyoruz. Böyle hani yavaş yavaş başlayıp.
Hı.
Heh.
Kalesi Allah aşkına uyku, uykun mu geldi kız?
Hı.
Galiba uyuyacak.
Şeyde şu telif melif şey muhabbetlerine videodayken televizyonun sesini açmıyor. Ama mesela televizyonun sesini bir şarkı açıp falan yavrular buradayken hani yavaş yavaş sesi arttırıp ya işte gündelik seslere. Hı?
Kalesi galiba uyuyacak.
Hı.
Yorgun mu ki?
Hadi bakalım kalesi uyusun, ben de aşağıyı temizleyeyim. Heh.
Baba bak ben bu bak sen şarkısını yapayım mı?
Heh. Hangi şarkı?
Martin.
Yok.
Hangisi?
Barbie Girl'ü.
Ne Martin.
Nein, Martin istemiyorum ben.
I'm a Barbie girl.
O kadar mı söylüyorsun? E tamam, o kadar olsun.
Sen Martin söyleyeyim mi?
Hayır, onu istemiyorum. Onu söyledin.
Ama bile bile Martin, Martin,
Biliyorum. Hı.
Martin,
Ritim doğru da kalan her şey yanlış.
Gelmiyor mu?
İnis ne izas mı diyor, ne diyor? <laughs> Kaşın kaşın. Hı. Evet o gelir, o gelir, ıslık çalma.
Sen yat.
Yatmaz işte, bak nasıl bakıyor. Hı.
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 Evet dostlar.
Fünfhundertvierundvierzig mal mal achthundertzwei.
Şunlara bak.
fünfhundert auf Englisch war.
Nein. fünfhundertvierundvierzig äh, mal
Lan yerlerde dönüyor.
die Antwort
Hmm. Aha çiş yapıyor bak.
achtundachtzig.
Esoş. Çiş yapıyor çiş. Yeşil. Te buraya işedi bak.
Ay pis.
Heh.
Die Antwort ist eintausendachthundert.
Hı. Artist. Artist.
Sogar Kaptı.
Ne haber? Heh. Yalayacak onu şimdi bak. Heh.
Gördü hemen şey yaptı.
E tabi oğlum öyle.
Siyah.
Heh.
eintausendvierhundertneunundsechzig.
Bak. Bütün hepsi gitti. Bir tek leke şeyi kalıyor. Lekesi.
Hepsi
Dur Allah kalesi. Ne yapıyorsun? Ağzımın içine niye giriyorsun ki sen? Ayı gibisin sen. Yavrular gelse neyse de. Şş. Dur. Dur öyle. Şşt, geri git bir. Bak gitmiyordu. Bak gri hala meme peşinde. Bakayım mı?
Yeşil Allah aşkına sen ne yapmaya çalışıyorsun? Kaşınıyorsun.
Durun. Heh. <laughs> Neyse bakın bunlar şimdi ayaklandı. Heh, ben artık temizliğimi yapayım. Evet dostlar, cümleten Allah'a emanetsiniz. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yok. Peki.
Nur eine.